Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, hepinizi Türkiye Yeşilay Cemiyeti adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz Türkiye Yeşilay Cemiyeti bunu ısrarla, kararlılıkla, her Yeşilay'ı temsilen katıldığım programla altını çizerek vurguluyorum ve gurur duyuyorum ki 105 yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nden bile yaşlı olan kadim bir ağaç olarak bu topraklarda nesillerimizi her tür kötü alışkanlıktan, her tür onların bağımsızlığını engelleyecek, topraklarımızın bağımsızlığının, onların sağlığının, ruhsal ve bilişsel sağlığının önüne geçecek bütün kötülüklerden koruyacak şekilde büyük bir çınar olarak bu toprakların üstünde büyüdüğünü görüyorum ve bu çınarın bir parçası, bir yaprağı, bir dalı olabilmenin de büyük gururunu yaşıyorum. Elhamdülillah Rabbime ki bize böyle bir ağacın altında onun bir parçası olarak hizmet etmeyi nasip etti. Öncelikle bakanımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorum ki çok yoğun bir gündemi var. Bugün bir sürü yere gidecek, bir sürü ülkemize hizmetler için çabalar gösteriyor. Bu yoğun programın arasında bize vakit ayırdı. Sonra siz değerli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Yıllar önce bir büyüğüm, aslında çocuk çok kıymetli bir şey. Gerçekten insan, beşer tarafıyla mücadele etmeyi başarmış, insan tarafını öne çıkarabilmiş yetişkinler farkındalar ki çocuk çok büyük bir şey ve çok önemli bir şey. Ben de hep derim ki çocukluk bir makamdır. Oraya çıkılır, oraya inilmez. Çocuğun seviyesine inmek diyorlar ya. Biz Yeşilay olarak bu yeni dönemde 105 yıllık mücadeleyi 60'larda Yeşilay kollarıyla, Milli Eğitim Bakanlığı'yla başlayan, sonra diğer tüm bakanlıklarımızın desteğiyle, özellikle şu an Aile Bakanlığımızla da çok yakın ilişki içinde devam ediyoruz. Sırtladığımız ve bütün devletimizin de gücünü arkamızda hissettiğimiz bir dönemdeyiz. Birçok çocuklar için çalışmalar yapıyoruz. Ama böyle daha eğlenceli, daha bakanlıkların dışına çıkan, daha çizgilerin dışında bir şeyler de yapmak istedik. İşte bu müzikalimiz de o çalışmalarımızın başlangıcı gibi görebilirsiniz. İnşallah hızla devam edecek bunlar. Her okula, her ile, her ilçeye gitmek istiyoruz. Oradaki tüm çocuklara ulaşmak istiyoruz. Oyunla, neşeyle, şarkılarla ulaşmak istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki onların dünyası çok temiz ve çok güzel. Ama dünya maalesef o kadar her yeri güzel değil. Bir sürü şu an dünyada sıkıntılar oluyor. Eğitim hakkına erişemeyen çocuklar var. Sağlıklı gıdaya erişemeyen çocuklar var. Bağımlılığın pençesinde mücadele eden çocuklar var.
Biz tabii ki odaklı bir sivil toplum kuruluşuyuz. Biz bağımsız çocuklar yetiştirmek için mücadele ediyoruz ve diğer tüm onların sağlıklı kalması için de çalışmalar yürütüyoruz. Bu çatı altında birkaç tane çalışmamızdan bahsetmek istiyorum. Bunların ilki Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programı. Bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Her yerde de anlatıyorum. Bu yıl Birleşmiş Milletler'de Allah nasip etti, gittim, anlatma imkanı buldum. Orada anlatırken de şunu söyledim. Sizlerle de bunu paylaşmak istiyorum. Özellikle buradaki kıymetli evlatlarımız, gözümüzün nuru olan çocuklarımıza bunu söylemek istiyorum. Ben bir ilkokul öğrencisiyken çocuklar, okulumuza öğretmenimiz kulüplere ve sınıf başkanı, işte kulüp başkanı seçmek için biliyorsunuz hatta bu haftalarda da galiba okullarda seçimler vardı. Ben de böyle kolluk koymuştum masanın üstüne. Bir tane Kızılay kolluğu, bir tane Yeşilay kolluğu. Böyle Yeşilay'ın, bilmiyorum, yeşili sevdiğim için herhalde doğayı çok seviyorum. Yeşilay'ın kolluğu çok hoşuma gitmişti. Böyle içimden şey demiştim, ne kadar güzel, keşke benim olsa demiştim. Ama öğretmenim beni sınıf başkanı seçmişti. Ben eve gidip ağlamıştım. Neden Yeşilay kolu ben olmadım diye. Hatta koridorda Yeşilay kollu olan arkadaş gezip böyle sağlıksız şeyler yapan çocukları uyarıyordu böyle. Hani onu böyle hafiften de içimden böyle kıskanırdım. İşte bak geziyor, görev yapıyor diye. Ben de tahtaya konuşanları yazıyordum. En çok konuşan bendim yani. <laughs> Kendimi başı yazmam lazım arkadaşlar. Böyle şeyler yaşadım. Sonra Allah bana ne nasip etti biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler'de Yeşilay'ın başkan yardımcısı olarak konuşmayı nasip etti. O yüzden teşekkür ederim. O yüzden çocuklar muhakkak böyle ileride hayal ettiğiniz bir şey varsa ona böyle çalışın ve o gerçekten Allah onu size nasip ediyor evlatlarım. Ve güzel insanlarla arkadaş olun. Sizler güzel insanlar olun. Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programı da bizi bu işte güzel insan kalabilmemiz için çocuklarımızın mücadele eden bir sürü öğretmenimizin, formatörümüzün, eğitimcimizin mücadele ettiği bir program. Ayrıca ortaokul yaş grubuna hitap eden Yaşam Becerileri Eğitim Programımız ve bağımlılıklarla sıkıntılar yaşayan, işte biraz tabletlerini mesela çok kullanan, işte televizyona, ekrana çok bakan ya da işte böyle sağlıksız şeyleri çok yemek isteyen çocuklarımız olduğunda da onlar o duygulardan kurtulmaları için destek olduğumuz programlarımız da var. Bu şekilde mücadelelerimizi devam ettiriyoruz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum tekrar Türkiye Yeşilay Cemiyeti adına. Burada bu güzel binada gerçekten tarihi olan bu güzel kitaplarla dolu bu evrenin içinde bu güzel gününüzü bizlere ayırıp geldiğiniz için çok şükranlarımı sunuyorum tekrar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun.
Çok kıymetli Başkan Yardımcım, kıymetli aileler, sevgili çocuklar, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Rami Kütüphanesi'nin bu güzel atmosferinde sizlerle bir araya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Birazdan hep birlikte Yeşilay'ın aslında yeni hayata geçirdiği Bağımsızlığın Rengi müzikalini izleyeceğiz. Ben bu vesileyle böylesi kıymetli bir gösterinin gerçekleştirilmesinde, sahnelenmesinde emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Yeşilay 105 yıldır bağımsızlığın aslında mücadelesini veriyor. İnsanları bağımlılıktan kurtaran çok yoğun mücadeleleri var. Fakat 21. yüzyılda karşımıza en çok çıkan bağımlılık türleri de değişti. Eskiden ekran bağımlılığı, sigara bağımlılığı pek çok gündemdeyken maalesef günümüzde çocuklarımızın da pek çok etkilendi. Dijital bağımlılık, ekran bağımlılığı hayatımızın bir parçası oldu. Her ne kadar bugün tam olarak bir bağımlılıktan bahsedemesek de biz dijital dünyada bağımlılıkla mücadele etmeye kararlıyız. Çünkü çocuklarımız eskiden sokaklarda, evlerde, aileleriyle zaman geçirdiklerinde bir oyunun bir parçası olduklarındaki dönemden şu gün farklı bakıcıların elinde, tabletlerde, ekranlarda kimlere emanet ettiğimizi bilmediğimiz bir süreçten geçiyoruz. Çocuklarımız saatlerce bir ekranda tanımadığımız insanlarla oyun oynuyor. Bazıları kendilerini 13 yaşında gösterse de 55 yaşında, 60 yaşındaki büyük ebeveynlerle oyun oynadığını görüyoruz. Aynı zamanda bu dark web dediğimiz günümüzün maalesef bir gerçeği olan karanlık web'in de bir parçası, kurbanı olabiliyorlar. Çocuklarımızı özellikle dijital dünyanın tehlikelerinden korumakta kararlıyız. Bu minvalde çeşitli adımlar atıyoruz. Özellikle geçen sene iki çalıştay düzenledik. Ailelerle ve çocuklarla dijital bağımlılıkla sorular sorduk. O çalıştaylarda şu bulguları elde ettik. Gerçekten çocuklar kendilerini dijital bağımlı olarak görmüyor. Fakat ekran süreleri oldukça fazla. Bu minvalde bizler de önümüzdeki süreçte bir yandan dijital bağımlılıkla mücadeleyi gündeme getirirken dijital dünyada çocuk hakları sözleşmesini Enstitü Sosyal'le birlikte hayata geçirdik. Bu kapsamda ailelerimizden özellikle bu sözleşmeyi okumasını önemsiyorum. Birleşmiş Milletler'de biz bunu farklı ülkelere de tanıttık. Sırbistan geçtiğimiz hafta imzaladı ve bu kapsamda her vatandaşımızın, aslında her, her ailenin üzerine düşen de bir görev var. Çünkü çocuklar bir yandan, çocuklara bir yandan siz ekranla fazla oynuyorsun, tabletini bırak dediğimizde karşısında sürekli telefonla, tabletle, ekranla ilgilenen ve aslında çocuğuyla artık sohbet etmeyen ailelerle karşı karşıyayız. Hepimiz biraz çuvaldızı kendimize batırmamız lazım. Bu kapsamda gerçekten farkındalık çalışmaları çok çok önemli.
Diğer yandan biliyorsunuz 16 yaş altı dijital sosyal medya bağımlılığı ile ilgili sosyal medyaya yönelik çocuklarımızı korumaya yönelik önemli bir adım önümüzdeki dönemde atmaya kararlıyız. Amacımız çocuklarımızı sosyal medyanın tehlikelerinden korumak. Bu kapsamda hem ailelerle işbirliği hem de sosyal medya platformu işbirliğini önemsiyoruz ama tabii ki diğer yandan da hukuki süreç ve mevzuat çalışmalarımız devam ediyor. Yakın zamanda meclisimizin kıymetli destekleriyle inşallah bu konuyu da gündemimize getireceğiz. 16 yaş altı çocuklarımızı özellikle sosyal medya platformun zararlı içeriklerinden korumaya yönelik önemli adımlar atmaya kararlıyız. Fakat bunu yaparken sadece çocuklarımızı korumakla kalmayıp ailelere de çok büyük sorumluluklar düşüyor. Ailelerimiz özellikle farkındalıkla beraber hem kendilerini hem çocuklarını korumak adına, aynı zamanda bu konuda bilinçlendirmek adına da önemli çalışmalar yapacağız. Ben bugünkü bu şarkı, bu söyleşiyi çok önemsiyorum, müzikali. Çünkü çocuklarımıza aslında en güzel hitap etme şekli onların dünyasından, onların penceresinden konuşmak ve Yeşilay her daim çağa uygun, döneme uygun yeni modeller geliştirerek hem aileleri hem çocukları hem gençlerimize çok güzel hitap edebiliyor. Bu müzikalin lansmanı da inşallah tüm Türkiye'de yaygınlaşmasına vesile olur. Lansmanını bugün gerçekleştiriyoruz. Hem çocuklarımızın güzel dünyasına ışık tutsun, hem ailelerimize umut olsun, hem de önümüzdeki dönemde tüm Türkiye'deki çocuklarımız dijital bağımlılıkla daha güzel mücadele etmeyi bu müzikalle beraber farkındalığını artıracağına ben yürekten inanıyorum. Bir kez daha program hayırlı uğurlu olsun. İnşallah önümüzdeki dönemde bu konuda hem ailelerimizle hem Yeşilay'ımızla çalışmayı sürdüreceğiz. Yeşilay'a ayrıca şu kapsamda çok teşekkür etmek istiyorum. Aile Bakanlığımız da yakın çalışıyorlar. Aynı zamanda 400 tane formatör yetiştirdiler ve dijital dünyada sosyal risk haritamızı oluştururken de farklı çalışmalarımızı, bağımlılığın farklı türlerine yönelik de çalışmalarımızı Yeşilay'la beraber yürütüyoruz. Sivil toplum kuruluşlarımızla da işbirliğini bu kapsamda gerçekten çok değerli, çok kıymetli buluyoruz. Ben hem çocuklarımıza güzel vakit geçirmelerini, sabırlarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Hem de ailelere tekrardan hoş geldiniz diyorum. İyi seyirler diyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sayın Bakanım, sizleri biraz daha sahnede kalmanızı istirham ediyoruz. Değerli misafirimiz, öncelikle Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ise hediyelerini takdim etmek üzere Yeşilay Genel Başkan Yardımcımız Sayın Sümeyye Ceylan Hanımefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim. Başkanım bir saniye çekelim. Arkadaşlar bir çek.
Evet. Sayın Bakanıma alkışlarınızla çok teşekkür etmek isteriz.
Gülücükler saçtınız, kalbimizi açtınız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz geldiniz. Gülücükler saçtınız.
Çekirdeklerini çıkartmam gerekti.
<laughs> Senin hayallerinle bizim gerçekler hiç buluşmuyor Efe. O
Bak şimdi şu ortadaki çizgiyi görüyor musun? Bunu böyle keseceğiz bitene kadar. Tamam. Kesiyoruz şimdi.
Çünkü anlasın ne?
Şimdi seninle birlikte.
İlerleyelim arkadaşlar. İlerleyelim biraz hızlı arkadaşlar.
İğne alalım.
Fotoğraf alıyoruz.